Sevimli Parmaklar, Görsel Sanatlar kanalımdan hepinize merhaba. Bu videomda sizlerle oğluşumun birinci sınıfa hazırlığındaki en önemli unsurlardan birisi olan isim etiketleme maceramı paylaşıyorum. Bazı internet sitelerinde hazır olarak da satılan isim etiketlerine değil de kendim yazmayı tercih ettim. Arkası kendinden yapışkanlı A dört boyutunda birkaç tane kağıt yeterli oldu bu çalışma için. Kağıdın yüzeyine alt alta oğluşumun adını, soyadını ve sınıfını yazdım öncelikle. Sonrasında da kenarlarından keserek yapıştırmaya hazır hale getirdim. Tatam! İşte görüyorsunuz, bunlar da fırçaları. Şimdi size kalem ve fırça gibi ince malzemeleri nasıl etiketleyeceğinizi gösteriyorum. Yine ismini, soy ismini ve sınıfını yazıp koli bantıyla üzerine yapıştırdıktan sonra fırçanın üzerine bakın rulo şeklinde yapıştırdım. Koli bantıyla sabitlemek iyi bir fikir oldu. Islanırsa ya da kalemler zamanla aşıma uğrarsa bu şekilde sabit kalabiliyor. Şimdi sıra geldi dolap yerleştirme maceramıza. Sınıf öğretmenimiz her öğrencinin ismini dolap kapağına yapıştırmış ve dolapları hazırlamıştı. Bize sadece silip yerleştirmek kaldı. Öncelikle dolabın içini ıslak mendille güzelce silerken minnoşum da orada biraz boyama yaptı ve sonrasında kendi sorumluluğu olduğu için kendine ait kitapları, eşyaları dolabına yerleştirmeye başladı. Hem dolabını yerleştirdi hem de sene boyunca dolabını nasıl düzenli tutması gerektiğini öğrendi. Kitaplarını, kalemliğini, boyalarını ve oyun hamurlarını sırayla dizdi. Oyun hamurları oğluşum için çok önemli. Tabii tüm bu malzemelerin üzerinde de isim etiketi olduğunu unutmayalım. Çıt çıtlı dosyalarını da yerleştirdikten sonra oğluşumun dolabı artık hazırdı. Tabii en son kontrolünü yine de ben yaptım. Annelik işte. Görsel sanatlar dersi malzemelerini ve yedek kıyafetlerini de alttaki dolaba yerleştirdikten sonra okulumuzun ilk gününe hazırız. Hadi bakalım.